Bu vakamızın özelliği iki mesafe fıtığı olan bir hastamız ve hastamızın kilosu yüz yirmi yüz otuz kilo civarında. Tek bir giriş yerinden endoskopla yedi milimetrelik bir insizyondan iki tane fıtığını ameliyat edeceğiz. Dolayısıyla tek giriş yerinden iki fıtığın yedi milimetre kesinden ameliyat olması teknik olarak özel bir ameliyat ve dolayısıyla çocuğumuzu da büyük bir insizyona, büyük bir kesiye gerek kalmadan ameliyattan bir iki üç saat sonra ayağa kaldırabiliyor olacağız.